Ali Koç'un Fenerbahçe hayali hakkında insanların bilmediği bir şey ne biliyor musunuz? Sadece maç kazanmakla ilgili değil. Bu bir miras inşa etmekle ilgili. İlk olarak futbolda kalıcı başarı. Şampiyonluklar, Avrupa'da daha büyük bir yer edinmek. Bunlar da güçlü antrenörler ve akıllı transferlerle olacak. Gençlere de çok önem veriyor. Güçlü bir akademi sistemi, kendi yetiştirdiği yıldız. Sadece futbol değil, basketbolda lider olmak, voleybolda da lider olmak, gerçek yatırımlarla destekleniyor. Mali sağlık önemli, borç azaltma, daha fazla sponsorluk, tam şeffaflık. Peki ya taraftarlar için? Daha iyi maç günü deneyimleri, daha güçlü bağlantılar sahada, saha dışında. Ali Koç'un hayali mi? Fenerbahçe, modern, birleşmiş ve ait olduğu yerde zirvede. Sadettin Saran'ın Fenerbahçe planındaki büyük vaatleri açıklıyoruz. Eğer bu abartının ardında ne olduğunu merak ediyorsanız, bizimle kalın. İşte kısa bir özet. Saran'ın ana hedefleri mi? Şampiyonluk için hızlı transferler, takımı güçlü tutmak ve sadece en iyi antrenörlerle çalışmak. Kadın sporlarını desteklemek, gençlik gelişimini hızlandırmak, tesisleri modernleştirmek konusunda çok hevesli. Maddi tarafta ise şeffaflık, akıllı harcamalar, daha fazla sponsor sözü veriyor. Saran, taraftarların sesinin duyulmasını istiyor. Daha düşük bilet fiyatları, maçlara daha kolay erişim ve daha büyük bir küresel marka. Kısacası, büyük zaferler, dürüst liderlik ve her sesin önemli olduğu bir kulüp vaat ediyor.